Bugün biz set aldık. Böyle oynatıyoruz.
Evet. Mangal seti.
Evet. Açalım mı?
Aç bakalım.
Nasıl bir oyuncak? Merak ettim biraz.
Biraz kutumuz yırtık. Tabii son kalmıştı.
Evet.
Yırtarak açabilirsin.
Evet sen ye. Ben açabiliyorum anne.
Tamam.
Aa, bu bantlı bantlı.
Evet.
Bantlarını açmayı unutmuşum. Sen sen ama onları yırtma, ben açarım. Hah, açtım. İşte arkadaşlar. Kutu böyle. Sen bakmayacaksın anneciğim.
Bakacağım anneciğim.
Ama sen üstüne bakmayacaksın bu.
Tamam, geçti artık. Açtın bak, çıkarabilirsin. Bunu çıkarabilirsin böyle artık.
He.
<laughs> Gördün mü? Bunu aşağı indirelim.
Ama burada bir şey var bak.
Bu da mı bantlı? Onlar ayakları. Bantlı mı? Evet.
Öyle.
Şöyle şöyle.
Ama buraları biraz bantlı.
Ha, çok güzel oldu. Artık bize mangal yaparsın değil mi?
Ee,
Daha senin bundan e, etlerin var bir sürü. Değil mi?
ama
O kutun neredeydi ki? Getirdin değil mi?
yok.
Getirdik. Ayakkabılıkta. Şurada.
Versene annemi.
Ama ben çekimi yapıyorum. Oraya gidersem nasıl olacak?
Tamam, şaka şaka.
Bantlarını açabilir miyim?
Açabilir.
Çok bantlamışlar çünkü.
Evet ya. Nasıl açacağım anlatacağım.
Sen tut, tut kaymasın.
Biraz yardım ediyorum sana.
Öyle bir bantlamışlar ki yani.
Keşke önce paketini çıkarsaydık.
Açacağız. Şurasını tutabilsem. Şurayı bir tutayım anneciğim.
Hmm. Açalım şurası.
Elini acıtma. Dikkat et.
Çıktı. Bakın.
<laughs> Evet, mayonez.
Mayonezimizi çıkartmak istiyorsa. Çıkardı annesi. Şöyle. <laughs> Ee, ama biraz marulumuz ama biraz rengi değişik
Hamburger ekmeği. Marul. Evet.
çıkıyor. Ama bir tane var.
Domates.
Bir tane var.
Ama hamburger de bir tane, o yüzden.
Hı? Ama bizim bir tane daha var.
Evet, bizde çok var. Senin sosisin de var ayrıca.
Bakın.
Evet.
Çevirme şeyimizi nasıl? Bak burada var.
Şu bandı da alalım.
Orada burası açılıyormuş.
Açılıyordur herhalde.
Bir bakalım.
Ay. Evet. Bunu da yırttık. Döktün her şeyi. Bak bunu da alıyorsun.
Bakın. Evet.
Böyle.
Durun.
<laughs> Bu ızgarası tabii ki. Kağıdını kaybetme ama, tamam mı? Dikkat et.
Bakın orada.
Ay yanlış mı koydum?
Neresi?
Hı? Şöyle kendine çevir.
Şunu bıçakla açarız. Ha.
Ben onları sonra temizlerim. Dursun. Tamam.
Şunu sonra çıkartacağım.
Evet. Sen yere düşeni al bakalım.
Arkadaşlar şimdi oyunu başlatayım mı?
Başlat bakalım.
Durun. Önce ben durun ben getireyim o şeyi.
Bize mangal yap. Tamam. Sen getir, ben de bunu düzelteyim.
Aha. Olur.
Bulabildin mi? O orada değil. Niye kapattın? Öbür taraftaydı. Tamam, oradaydı anneciğim. Aç aynayı.
Açtım.
Orada sepet. Gördün.
Getirdim arkadaşlar.
Şu ketçap mayonezi de yerine koyalım. Mayonezimiz.
Şu taraf sonra açarız şu tarafa.
Ketçapımız. Hı hı.
Bıçakla açacağız.
Domates pişirelim.
Dersin.
Köfteyi pişirelim.
Daha değil, durun ben o.
Maşan. Sen mi diyeceksin?
Evet. Durun arkadaşlar ben bir deneyeyim.
Evet, diğer etlerini de bir çıkar bakalım.
Şunları açayım bir.
Şimdi onunla uğraşma annem, ben temizlerim onları sonra. Sen bize oyun oynat hadi bakalım.
Tamam. Oyuncağımızı bakalım. Açtık. Arkadaşlar. Bakın. Durun arkadaşlar. Etimiz de.
Evet, iki tane oldu. Bir diğer bir tane daha et olması lazım. Onu orada mı kaybettin? Kaybettim.
Neyse.
Şu şu ekmeği karıştırma, kapanmaz yoksa.
Ekmek. Evet durun arkadaşlar ben diyorum. Ekmeğimiz nerede?
Kapanıyor, düşüyor, düşüyor, düşüyor. Tamam, buraya koy.
Dur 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 dur. Bu benim önümde olacak.
Köşede dursun.
Şöyle dursun mu oynanın. Burada bir tane daha var.
Evet, iki oldu mayonezimiz.
İki oldu.
Ketçapımız, mayonezimiz yok mu? Aa, mayonez de kaybolmuş.
On. Bir tane var bak.
Hepsini köyde mi unuttun?
Olabilir. Orada dursun.
Olabilir.
Olsun anneciğim. Biz yok. Bakın kapağını. Kapağını da getirdim burada iki tane. Arkadaşlar bu arada bunun şunusu çıkmadı. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Peynirleri çıkmadı. Biraz yeni burada duracak. Şimdi arkadaşlar burada
Ha, burada yumurta da var. Yumurta da pişirebiliriz.
ha, yumurtamız dursun anne.
<laughs> Mangalda yumurta yap. Patates de pişer.
Dur moru. Bak renkler değişik. Bu açık, bu açıksız.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Siz patatesler yapın.
Domatesimiz üç oldu.
Üç Yok.
Üç tane oldu.
<laughs>
Aa, balıklar da var. Bize mangalda balık da yapabilirsin.
Anne ama kırıldı, kopardı.
Evet, kırmış.
Evet. Bakın durun. Buraya gerçek ince ince taşlar koyacağız.
Evet, koyabiliriz.
Denize, denize götürünce, denize gidince bunları götüreceğim.
Toplarız. Evet.
Arkadaşlar değil mi? Anne şu nasıldı ya?
Tam öyle. Biraz şuraya oturtturman lazım şöyle anneciğim. Evet.
Başlıyorum oyuna.
Başla bakalım oyuna. Burada bir tane daha çevirme şey var bak.
Diyorum. Ha?
Biri mor, biri yeşil.
Ha, bir mor, bir yeşil.
Al, bu da tabağın. Bir tane daha al. Çok şey pişireceksin ya.
Hı hı.
Evet, bir tane daha patates. Bir patates daha geliyor. Wow. Bu da küçük bir kaşığımız artık.
Hayır, bu Ece'nin de daha doğrusu ama
Evet, karışmış.
hatırlamıyorlar bunlar kimin olduğunu.
Evet. Hadi yap bakalım artık.
Değil mi?
Hı hı.
Hepsi daha çok güzel olur hepsini koyarsak, değil mi?
Evet. Hepsini koymamıza gerek yok ki. Bunlar da patatesleri koyarsın pişince.
Evet. Anne hepsini koyalım.
Tamam. Bu tabağın. Bıçağın.
Kaşıklarımızı alalım. İşte. Şunlar burada duracak, sonra ben alacağım.
Peki.
Gene merhaba.
<laughs> Hadi pişir bakalım bize bir şeyler.
Gene merhaba arkadaş.
Önce ne pişireceksin bize?
Gene merhaba arkadaşlar. Şimdi biz alıyoruz. Bunu alacağız. Bakın üç tane oldu. Önce bir iki tane, üç tane. Çünkü arkadaşlarımız gelecek. Benim arkadaşlarım gelecek. Benim dört kişi gelecek. İkimiz daha. Koyalım. Bismillah. İki kişili hamburgerlerimizi de tek tek pişirelim. Tek tek.
Sen bilirsin.
Tek tek olsun. Önce bunlar pişecek. Bunlar dört kişi. Altı dizeceğim bunları da. Birazcık düzenleyeyim dükkanımı.
Biraz düzenledik. Sen bir tane pişir bize. Bir çevir bak, yanıyor. Hiç şöyle bir çevir bize bakalım.
Yanmıyor, yanmıyor.
Yanmıyor mu?
Yan, yanmıyor.
Yanıyordur. Bir bak bakalım. Yanmıyor mu? Şöyle şöyle yerlemen lazım biraz pişsin diye. <laughs> Tabii onu yapacak bir şey yok şu an. Neyse tamam.
Va va.
Tamam.
Ba.
Tabakla mı yapacağım? Evet. <laughs> Çok güzel oldu. Oh, mis gibi mangal koktu. <laughs> Tabak da uçtu.
<laughs>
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 Hı? Tamam, benim etimi koyar mısın? Peşte çok acıktım. Çok acıktım.
Evet.
Ay, tabakları düşürüyorsun.
<laughs>
Ben bir tane de balık istemiştim biliyor musun? Balık da pişirir misin bana?
Evet.
Yanma yanma.
Yanmış etiniz.
Ay yanmamış canım, koy. Yiyelim onu.
Şu yanmış, bu yanmış.
Tamam, yanmamış olandan koy.
Bu yanmış, bu yanmamış.
Tamam.
Bu yenisiz ya. Bu yenisiz, ye, yenisiz olan.
Hı hı.
Yenisiz olan yanmış. Yenidir bu.
Hı.
Hı.
Bir tane de balık pişirir misiniz? Şu kırmızı balıktan istiyorum.
Durun. Durun arkadaşlar.
Tabağıma koymadın ki ama.
Yumurta. Yumurta ister misin?
Yok, ben köfte istiyorum. Tabağım nerede benim? Koydun mu tabağıma?
Kızım sarı balık da var istersen.
Tamam, biz oyunumuza devam edelim. Şimdi hoşça kal diyelim.
Hadi durun.
Biz beraber oynamaya devam edelim. Hadi. Tamam.
Merhaba.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Sayfamızı beğenip
Sayfamızı, sayfamızı beğenip abone olmayı ve unutmayın.
unutmayın. Ve <laughs> hoşça kalın.
Beğenmeyi de unutmayın.
Evet.
Hadi oturalım.